Probiyotikler konusunda ülkemizde maalesef bazı bilgi kirlilikleri ve bilgi eksiklikleri var. Probiyotikler denildiği zaman hemen fermente ürünler aklımıza geliyor. Herkes, televizyonlara çıkanlar, medyada konuşanlar, bir iki makale yazmaya kalkanlar probiyotik denildiğinde şunları söylüyor. Bir çıta oluşturuyorlar. Evde yoğurt yapın, turşu yapın, sirke yapın, bunlar probiyotiktir. Maalesef bu kadar basit değil. Bakterileri şöyle ikiye ayırmakta yarar var. Bir kötü bakteriler yani mikroplar, bir de yararlı bakteriler. Bir de yararlı bakterilerin içinde bunların en güçlüleri, en etkinleri ve en aktif olanlarına da biz probiyotikler diyoruz. Ne demek bu? Yani yararlı bakteriler var, bir de probiyotik bakteriler var. Mesela yoğurttan bahsedelim. Yoğurta yararlı iki tane yoğurt bakterisi var. Lactobacillus bulgaricus, Streptococcus thermophilus bakterisi. Bunlar sütü fermente ederken müthiş derecede yararlı işler yaparlar. Laktozu alırlar, sindirebilir bir forma getirirler. Laktozdan kısa zincirli yağ asitleri üretirler. Bunlar laktik asit, asetik asit, hidrojen peroksit gibi asitlerdir ve antimikrobiyal maddeler. Yani yoğurt çok yararlı bir gıdadır. Ama maalesef bu iki bakteri mide asitinde ve safra tuzları karşısında güçlerini kaybediyorlar. İnce bağırsakların ortalarına kadar geliyorlar ve bağırsakları dokularına tutunarak kolonize olamıyorlar. Ama probiyotik bakterilere baktığımız zaman nasıl bir tanımlama yapabiliriz? Bize probiyotik bakteriler ne kazandırıyor? Yoğurdu probiyotik yoğurt yaptığımız zaman neler kazanıyoruz? Buna bir bakalım. Probiyotik bakteriler mide asitine dirençli, safra tuzlarına dayanıklı, bağırsakların son noktasına kadar canlı ulaşıp dokulara tutunarak kolonize olan ve orada bir canlı yaşam başlatan yararlı bakterilere biz probiyotik bakteriler diyoruz. Sürekli soruluyor. Normal yoğurt yapıyorum, bu probiyotik değil mi? Evde yapıyorum, probiyotik değil mi? Hayır. İçinde probiyotik bakteriler varsa ancak yoğurt o zaman probiyotik yoğurt olabilir. Yani evde yapıldığında iki bakterinin dışında diğer isimlerini saydığımız Lactobacillus acidophilus, Plantarum, Bifidobacterium gibi probiyotik bakteriler camdan, kapıdan, bacadan girmez. Yani evde yapıldı, probiyotik oldu. Böyle bir tanımlama kesinlikle eksik bir bilgidir. Biz probiyotik bakteriler varsa onları da mayalamada içine katarsak o zaman yoğurdumuzun probiyotik yoğurt olduğundan bahsedebiliriz. Probiyotikler aynı zamanda fermentasyon içinde neler oluyor? Buna da biraz bakmakta yarar var. Bir demin ifade ettiğim gibi yoğurt bakterilerinin yapmış olduğu laktozu sindirilebilir hale getirme görevini probiyotik bakteriler çok daha fazla yapıyorlar. Ve onlardan yine kısa zincirli yağ asitler üretim konusunda mükemmel işçilikleri var. Aynı zamanda mesela proteinleri yine dönüştürerek onlardan adına lantibiyotik dediğimiz bakteriyosinler diye ifade edilen doğal antibiyotikler üretiyorlar. Yani öyle bir antibiyotik ki bu yan etkileri olmayan, metabolizmaya uyumlu doğal antibiyotik bunlar. Bunlar gidiyor sadece patojenlere yönelik bir zehir üretiyorlar. Sadece onların zehirlenebileceği bir lantibiyotik adını verdiğimiz doğal antibiyotikler üretiyorlar.
Prebiyotik lifler üretiyorlar. Laktuloz adını verdiğimiz laktozdan yine baktığımızda hem sindirimin daha kolay bir şekilde olması hem de dışkılamada dışkının yumuşak kıvamda olmasını sağlayan laktuloz üretiyorlar. Sindirim enzimleri üretiyorlar. Yani midenizde gelen besinlerin daha iyi sindirilebilmesi için sindirim enzimleri üretiyorlar. Laktoferrin üretiyorlar. Demir bağlama kapasitesini arttıran en önemli proteinlerden birisini aktifleştiriyorlar. Yani baktığımız zaman probiyotik yoğurt tek başına böyle görünen bir beyaz kütle olmanın dışında içinde mükemmel şekilde yararlılıklar var. Başka ne oluyor burada? Probiyotik bakteriler içine katıldığında diyelim ki 10 milyar civarında bir mayada bakteri varsa bunlar laktozu yiyerek besleniyorlar ve çoğalıyorlar. Ne kadara geliyorlar? 1 gramında 100 milyara ulaşabilecek kadar bir sayısal çoğunluğa erişebiliyorlar. Ve fermentif bir karakter kazanıyorlar. Yani baktığımızda liyofilize toz halinde olan probiyotikler derin uykudayken artık probiyotik yoğurdun içinde derin uykudan uyanmış, aktifleşmiş, fermentif bir karaktere gelmiş probiyotikler görebiliriz. Bu anlamda baktığımızda bunların mide ve bağırsaklara gönderilmesinde artık orada bizim çok etkin, güçlü, donanımlı askerlerimiz olmuş olacaktır. Boğazımızdan daha başlayarak midemizde, ince bağırsaklarda ve kalın bağırsaklarda patojenlere karşı savaşan askerlerimiz de bunlar. Ne yapıyorlar bunlar? Bir, sindirim sisteminde bir kere ürettikleri antimikrobiyal maddelerle mekanik sindirime yardımcı oluyorlar. Yani besinlerin parçalanması için midenin yemekte asitlenmesi gerekiyor. İşte burada mideye yardımcı oluyorlar. Besinlerin mikro ölçülerde tam olarak parçalanması mekanik sindirimde, emilimde büyük bir yarar sağlıyor. Mikro ölçülerde parçalanmayan besinler ince bağırsaktan emilim yapılmayan partiküllerdir. Bu anlamda probiyotik yoğurtlardaki probiyotik bakterilerin en büyük görevi budur. Diğer yaptığımız şey besinlerin sentezlenmesinde çok önemli derecede görev yapıyorlar. Ne demek besinlerin sentezlenmesi? Yani besinlerin içindeki protein, vitamin, minerallerin ayrışması demektir. Biyo yararının yapılacak formlara getirilmesi demektir. Demek ki probiyotik yoğurt dediğimiz zaman sindirim sisteminde mükemmel bir şekilde yararlılıkları var. Bundan sonra bağışıklık sistemindeki görevlerini diğer videoda anlatacağım.